Hanımlar, beyefendiler, Kurva ve yepyeni bir gündem videosuyla tekrardan karşınızdayım. Bir hacker grubunun Insomniac Games'i hacklemesi sonucunda daha çıkmamış olan internete sızan oyunlar hakkındaki bilgileri sizlerle paylaşacağım. Dilerseniz fazla lafı uzatmadan videomuza geçelim. Geçtiğimiz hafta Spider-Man oyunun arkasındaki ekipte olan Insomniac Games'in hacklenmesi sonucunda şirket içindeki her şey sızdırıldı. Bu konuda şaka yapmıyorum. Gerçekten her şey sızdırıldı. Wolverine ve Venom gibi oyunların yanı sıra şirket içindeki çalışanların kimlik bilgilerinden tutun ne varsa sızdırıldı. Ama tabii ki bizi ilgilendiren tarafı sızdırılan oyunlar olacak. O zaman Wolverine oyunuyla başlayalım. Sizi ilk çıkan Wolverine oyunu olan X-Men Origins Wolverine'e yani iki bin dokuza götüreyim. Hikayemizin ana kahramanı olan Junior Serpens ile tanışın. Yani ben, henüz daha sekiz yaşında olan Junior Serpens okulda yaşça büyük abilerinin ağzından düşmeyen, sürekli sözü geçen bir yer olduğunu fark etti. O zamanların sosyalleşmek için var olan en iyi yeri internet kafeler. Junior Serpens aşırı meraklı bir çocuk olduğu için bu yeri hemen görmeliydi. Kolları sıvadı, harçlıklarını biriktirdi ve sonunda oradaydı. Türkiye'deki internet ekolünün başlangıcında. Gitmeden önce her şeyi öğrenmiş ve onu dövüp parasını almasınlar diye mahalle abisine de senin internet kafe ücretini ben öderim deyip kendine iki T L koruma hizmeti almış küçük bir Rus mafyası olan Junior Serpens yıldız ikonuna tıkladığında o oyun ile tanıştı. The X-Men Origins Wolverine. R'leri tam söyleyemediği için adını hiçbir zaman doğru söyleyemediği, çizgi romanlarda ve filmlerde gördüğü bir karakteri oynama fırsatı bulmuştu. İnternet kafelerdeki C S bir nokta beş ve Half-Life oynayan abilerinin aksine olmayan İngilizcesiyle içgüdüsü olarak oynadığı ve şaşırtıcı derecede iyi olduğu bu oyunda saatlerini vermişti. İşte yeni Wolverine oyunu ilk duyurulduğunda beni o küçük Cedric kılıklı hatıralarıma götürmüştü. Ne yazık ki oyunun hikayesine tutun tuş kombinasyonlarına kadar sızdırılmış bir durumdayız bugün. Ve şöyle bir sorun var, yirmi iki yaşında olan ben hala sekiz yaşındaki kadar meraklıyım. Bu yüzden küçük bir araştırma yaptım ve bildiklerimi sizinle paylaşacağım. Geçtiğimiz hafta sızdırıldığı söylenen bu dosyalar için hacker grubu Insomniac Games'ten iki milyon dolar değerinde Bitcoin istemişti. Ve yedi gün içerisinde verilmediği takdirde stüdyonun tüm dosyalarının sızdırılacağını bildirdi. Bu yedi gün doldu. Sony ve Insomniac Games hackerlara parayı ödemeyi reddetti. Twitter, yani yeni adıyla X'te V-Slayer adlı kullanıcı istedikleri fidye verilmediği için Insomniac Games'e yaptıkları hack saldırısı sonucunda ele geçirdiği diğer birçok oyunlarının yanı sıra Wolverine oyununun oynanış videoları, karakterler, yapım aşaması ve hikayesini sızdırdı. Ayrıca iki terabayta yakın sızdırılan dosyada oyunun dizayn dokümanları ve oyunu yapabilmek için hazırlanmış gerekli her şey sızdırıldı. Bir saniye. Bu Kendi Wolverine oyunumu yapabilirim demek mi oluyor? Hayır, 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 hayır. Konuya geri dönecek olursak. Peki oyunun sızdırılması oyunun çıkış tarihine etki eder mi? O kadar sanmıyorum çünkü oyun iki bin altıda çıkacak. Daha çok zamanları olduğundan bunun bir sorun yaratacağını düşünmüyorum. Duyuru videosu dışında hiçbir bilgimiz olmayan Wolverine'e ait erken aşamalardan alınan oynanış görüntüleri ve firmanın henüz duyurusunu bile yapmadığı oyunlarına kadar her şey internete sızdırıldı. Sızan oyunların ilki Wolverine, ikincisi Spider-Man'in bir nevi devamı olan Venom spin-off'u, bir de X-Men oyunu ve yeni bir I P bilgisi dahil olmak üzere iki bin otuz ikiye kadar Insomniac Games'in planladığı tüm oyunlar sızdırılmış durumda. Wolverine oyununa ait birçok oynanış görüntüsünün yanı sıra oyuncu kadrosu gibi önemli bilgiler de sızıntılar arasında. Oyuncu kadrosunda Dean McKittrick'in Logan karakterini, Troy Baker'ın ise Sinister karakterini canlanacağını görüyoruz. Ayrıca Lake, Omega Red, Sunfire gibi birçok karakter bilgisi de sızdırılmış. Diğer taraftan daha önce açıklandığı gibi oyunun Tokyo ve Alaska gibi farklı mekanlarda geçeceği de bilgiler arasında. Sızdırılan videolarda ise firmanın Spider-Man oyunlarında da yaptığı gibi birçok sinematiğe yer vereceğini de unutmadan söyleyeyim. Wolverine oyununun sızan görüntülerinde kombat akıcılığı ve çeşitliliği çok hoş duruyor. Ayrıca etraftaki çeşitli nesneler ve silahlarla etkileşime girebilecek olmamız çok güzel. Sızan görüntülerden birinde Wolverine'in katana kullanarak karşısındaki düşmanları alt ettiği görüntüler bile mevcut. Bu gerçekten heyecan verici. Ayrıca çıkaracakları söyledikleri X-Men oyununda sızan lisans anlaşmalarına göre hem PlayStation hem de P C'ye geleceğini söylüyorlar. Sırada Spider-Man ikinin Venom D L C'si var. Wolverine oyununun yanı sıra Insomniac Games'in hack olayında Spider-Man oyununa iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde çıkması hedeflenen Miles Morales gibi bir Venom D L C'si planladıklarını öğrendik. Fiyatı elli dolar olan on iki görevden ve üç adet event boss'undan oluşan on saatlik bir oynanış sunmayı planlıyorlar. Spider-Man üç oyununu ise iki bin sekizin sonlarına doğru çıkacağı da sızıntılar arasında. Venom spin-off'u ile de elimizde bazı bilgiler var. Buna göre oyunda Venom ve Örümcek Adamlar arasında geçiş yapabileceğimiz bir hikaye örgüsü olacağını söyleyebilirim. Oyun ikinci oyunun devamı olurken serinin son oyunu olacak Spider-Man üç içinde sağlam bir zemin hazırlayacak. Olay örgüsü ise Carnage'ın hikayesinin merkezinde olacak. Evet Crew, bugünden videosunda anlatacağım her şey bu kadardı. Şayet ki videoyu beğendiyseniz veya bu tarz gündem videolarının devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorumlarda gündem videolar hakkındaki veya şu anki anlattığımız konuyla ilgili fikirlerinizi belirtmeyi, çan açıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Başka gündem videolarıyla tekrardan buluşmak üzere dostlar. Esen kalın.